Merhaba arkadaşlar. Petit Yann kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kağıttan kelebek yapıyoruz. Evet, kağıt katlama sanatı olan origami Japonlara aittir. Bence çok eğlenceli bir sanat türü. Ve çok eğlenceli bulduğum için sizden paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar. Hemen kelebeğimizi yapmaya başlayalım. Kelebeğimizi yapmak için kare kağıt gerekiyor bize. Böyle kare bir kağıt. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu köşeyi alıyoruz. Bu köşeyi de alıyoruz. Bu köşeden bu köşeye ortadan böyle katlıyoruz. Sonra açıyoruz. Döndürüyoruz. Bu köşeyi alıp yine bu köşeye doğru katlıyoruz. Aynı şekilde. Artı şekilde. Evet. Şu anda artımız oldu. Ama dikkat edin, bunu döndürmek gerekiyor. Yoksa kelebeğimiz güzel olmaz. Evet arkadaşlar. Bir kenardan bir kenara katlıyoruz. Bu üçgeni. Açıyoruz. Döndürüyoruz. Sonra yine bir kenardan bir kenara katlıyoruz. Çarpı olacak şekilde. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta yaptığımız bu artı işaretinin şu kenarlarını alıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Burada iki kenar, burada iki, burada yani dört kenar olacak şekilde oluyor. İki tarafta da iki tane kenar olması gerekiyor. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Çok güzel. Ve sonra şu dört kenarı olan, dört kenarı açık olan yerinden kat kesiyoruz. Çünkü eğer buradan ya da buradan kesersek kelebeğimiz olamaz. Böyle dilediğiniz gibi kesebiliyorsunuz. Sadece çok büyük olmamasına dikkat edin. Ben böyle kesmek istedim. Evet, açalım bunu. Sonra bu çizgiye doğru küçük, çok katlamadan bir üçgen yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey edeceksiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu üçgeni bu köşeye doğru götürüyoruz.
Ortadan bu kelebeğimizi katlıyoruz. Evet, fırladı. Fırlayacakmış gibi. Biraz geçecek bu üçgen. Ortadan katlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bunu biraz bombeleştiriyoruz parmaklarımızla. Ve tada! Sonuç güzel bir kelebeğimiz olacak. Ve dilerseniz keçeli kalemlerle süsleyebilirsiniz. Böyle çizgi, ben çizgi yapacağım. Ups, bir tane çizgi kaydı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer eğer dilerseniz abone de olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.